Arkadaşlar merhabalar. Ee, Bugün on bir Ağustos iki bin yirmi dört e, Pazar. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, şöyle bir bakayım dedim E-Devlet'e. E, Davalar ne durumda diye. İnsan böyle şeye girmesi, girmek istemiyor böyle. Yani bir sürü şey işte yok şifre gir, yok şöyle yap, böyle yap falan. Uzun süredir girmiyorum. Bir bakayım dedim ne durumda bizim şeyler. Şöyle baktım arkadaşlar. Şunlar davalar. Şöyle. Ee, İzmir'de vardı. Bak en şey- en tehlikelisi İzmir ama İzmir biliyorsunuz şey vermişti. E, beraat vermişti işte. E, Ataput e, Ataput'u Bahattin Çağdaş fikir, düşünce özgürlüğü e, babında kullandı diye. O burada yok. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı hızlı bakalım. Ee, Ankara otuz üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi. Bak yani bir numarada abi otuz üç masonik rakamla beraber <laughs> içine bakacaksınız şimdi. Yine İşgüzarlar Atatürkçü Düşünce Derneği, Ataputçu Düşünce Derneği'nden iki kişi vermiş arkadaşlar. Bu iki kişinin cezalandırılması gerekiyor hukuken. Böyle bir pislik yaptıkları için, tamam mı? İnsanları ve her şeyi meşgul ettikleri için. Şimdi bakın arkadaşlar. Ankara otuz üçüncü. Yok mu yok muydu oğlum başka bir şey? Başka bir e, ceza numarası e, mahkemesi. Ankara otuz üç. Peki tamam. Arkadaşlar İstanbul e, yani bakın e, sanık yani rol benim rolüm sanık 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 sanık, tamam mı? Şu ayrı bir bu bu dava ayrı. Ee, hızlı hızlı geçelim. Ee, şehirler İzmir hallettik İzmir'i ama Ankara, İstanbul, İstanbul, Ankara, İstanbul, Taşköprü arkadaşlar, Kastamonu. Kastamonu diyen de şey iken beni diyor ya yani. Ya bu, bu kim bu abi Kastamonu? İşi gücü yok bunun. Tekrar İstanbul, İstanbul, İstanbul. Ee, Ilıç'ı saymıyoruz. Şimdi arkadaşlar Asliye ceza, Asliye ceza, Asliye ceza, Asliye, Asliye ceza, Asliye ceza, Asliye ceza, Asliye ceza, bu hukuk ayrı. Başka sanık sanık dedik, tamam mı? Taşköprü dedik. Ee, evet arkadaşlar şey bu. Şimdi Ankara otuz üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi. Masonik rakam arkadaşlar. Bakın mesajı nasıl çakıyor. Bak giriyoruz şimdi. Girdik arkadaşlar. Tıtıtıdın. Ee, Dosya yılı tarihi, ceza dava dosyası, duruşma günü. Bakın arkadaşlar, duruşma saati vereceğim birazdan size. Demiş ve arkadaşlar, müşteki beni şikayet eden alçaklar, Dorukcan Davutoğlu, Hülya İren Üresin. Vay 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 vay. Sizi gördüğümde suratınıza tüküreceğim ulan. Ülkeye döndüğümde suratınıza tüküreceğim, kaçacak yer arayın. Tamam mı? En azından onu yapacağım size. Dorukcan Davutoğlu, Hülya İren Üresin. Tamam. Güzel. Ulan Atatürk Ataputcu Düşünce Derneği, sizi de faşist dernek, faşist girişiminizden dolayı kapatacağım ulan. Bir şekilde kapattıracağım lan sizi. Hı? İspanya'nın şeyi gibi, Franco dernekleri gibi. Alçaklar sizi, işiniz gücünüz yok değil mi? Milletin vaktini zamanını alıyorsunuz. Hı? Peki neyse, sinirlendim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Atatürkçü Düşünce Derneklerinin, bu faşist derneklerin bir an önce kapatılması gerekiyor. Artık davayla mı başka bir şeyle mi? Ya yanlış anlamayın, şiddet anlamında söylemiyorum. Tükürün yeter. <clears throat> Evet arkadaşlar, İstanbul elli üçüncü. Asliye Ceza Mahkemesi, tamam mı? Bu arada şey yani dava e, davalar da işte Eylül'e Ekim'e falan vermişler. Girelim. Sinirlendim. Ee, üst mahkemenin görevsizlik yetkisizlik kararını kaldırması sonrası açılış. Üst mahkeme göre, görevsizlik ve yetkisizliği kaldırmış arkadaşlar. Sanık durumundayız dedik. Tamam arkadaşlar. Eylül'ün yirmi dördüne duruşma günü vermişler. Saate bakın arkadaşlar. Bak. Bak resmen dokuzu beş geçe. Nasıl ayarladınız lan bunu? dokuzu beş geçe arkadaşlar. Tuvalete gitmemiz gereken saat. Hay Allah Allah. Ulan nasıl bir ülkede yaşıyoruz yahu? üç. Bakalım. Ee, ilk duruşma yapılmış. Benden habersiz. Sanık durumundayız. Ee, iki bin yirmi beşe de verilmiş. Bak rahat bırakmıyorlar ha. iki bin yirmi beşin birinci ayı. Şey geçmiş. Duruşma yapılmış Temmuz'un on birinde. on bir. Temmuz'un on birinde yapılmış. Ulan bağlanın, so ne soracağız sorayım ki. Şey yapayım, savunayım kendimi. Sekbis'te bağlanıyorsunuz sağa sola. Buraya niye bağlanamıyorsunuz? Kıçınız yemiyor değil mi? Hı? Göstereyim size ispatlı kitapları, mitapları, bilmemleri, belgeleri, kaynakları. He? Amacınız amacınız bu insan, bu milletin gerçek insanlarına ceza vermek değil mi? Hı? Anadolu halkına. Üç dedik mi abi? Dört. Ankara.
Kim bu? Kürşat Zorlu. Hatice Elvan Ece. Avukatı arkadaşlar. Kürşat Zorlu şey e, İyi Parti milletvekili miymiş? İyi Parti'de görevli miymiş? Neymiş galiba? Burada gerekçeli karar yazılmış diyor ama e, göremedim gerekçeli kararı. Bu kendisine işte şey üzerinden, Ataput üzerinden hakaret edildiğini söyleyen herif. dört, beş, tekrar İstanbul. E, sanık durumundayız. Gerekçeli karar yazılmış arkadaşlar İstanbul. elli üçüncü. elli üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi. Dur bakalım, bir yerde görürüz herhalde gerekçeli kararı. Ee, geldik Kastamonu'nun diyen de e, iken beni, Kastamonu, Kastamonu diyen de iken beni. Taşköprü arkadaşlar. Bu kim merak ediyorum, bu beni şikayet eden veya edenler. Ee, ne? Duruşma yapılmış. Ne zaman? Mayıs'ın ikisinde yapılmış arkadaşlar. Ee, gün verilmiş. Ha, Ekim'in ayına Ekim on yediye gün verilmiş. Bak Ekim on yedi. Hmm, on yedi güzel. on yedi önemli. Peki. Ona da baktık. Şimdi ne yapacaktık şöyle? Heh. Taşköprü tamam. Aa, sistemde yaşanan bir aksaklık. Ne yaptım ya? Hayda dur. Taşköprü'den sonra ne oldu? Taşköprü. Evet. Ee, sanık durumundayız. Neresi? Ee, ilk duruşma yapılmış. Ee, Eylül, Eylül ona ver, vermişler yine arkadaşlar. dokuz elli beş. dokuz elli beş. İstanbul beşinci Asliye Ceza Mahkemesi. Ee, İstanbul beşinci. elli dokuza bakalım. elli dokuzuncu Asliye Ceza. İstanbul. Ee, sanık durumundayız. Ara duruşma yapılmış. Ee, bağlanmıyorlar bak bana. Segbis'ten bağlanmıyor bana arkadaşlar. Kafalarına göre duruşma yapıyorlar. Şöyle bir bağlanın, inletelim o şeyi, salonu değil mi? Duruşma salonunu. Bakın görün bakalım. El mi yaman, bey mi yaman, mahkeme hakimliğiniz mi kalıyor, savcılığınız mı kalıyor? Ha, şöyle bir bağlanın ya. Nelerle uğraşın, ne, ne- nasıl boş işlerle uğraştığınızın yüzüne yüzünüze vurayım ben sizin. Hı? Şuraya bak. Ne? Günü verilmiş. Ne zaman? Eylül'ün on ikisine. O on iki Eylül. Darbe günü. Ee, duruşma yapılmış Ocak ayında. Ee, geçen sene Eylül bak geçen sene Eylül ayında yine duruşma yapılmış.
El, e, İstanbul elli dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi arkadaşlar. Evet, durum bu. Bir e, gerekçeli kararları. Neyse arkadaşlar, e, e, tarih attıysam kusura bakmayın. E, ba- bağlayalım, kapatalım. E, on bir Ağustos itibariyle işte iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. E, E-Devlet'ten baktık e, ne kadar daha şeyimiz var diye, e, dava var diye. E, arkadaşlar e, ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? İşte e, mesela bir örneğim ben. Ben mesela benle uğraşmış. Benle şimdi vakit harcıyor devlet. Ondan sonra e, ş- para harcıyor. İşte mahkemelerin ne derler giderleri, masraflarıydı, şuydu buydu. Yani e, dışarıda e, ne bileyim katiliydi, hırsızıydı, dolandırıcısıydı, üçkağıtçısıydı, bilmem nesiydi dolaşırken sadece fikir babında, fikir fikir babında şey yapıyoruz diye, teatide bulunuyoruz diye, işte belgeler, kaynaklar gösteriyoruz diye bu tırnak içinde bize ait olmayan devlet bizle uğraşıyor arkadaşlar. Şimdi dün bir haber geldi işte arkadaşlardan birinden. Röportaj yaptığım Fatih Türegün var. Çocuk e, Afganistan'da bombaya patlamıştı. Ayakları falan yani e, şey e, engelli. <laughs> iki bin, iki bin yirmi beşe kadar ayrıca bir şey yapacağım onunla ilgili. iki bin yirmi beşe kadar şey tekrar cezaevine çağırmışlar. beş bin sekiz yüz on altıdan atmışlar. Oğlu haber verdi bana. Şimdi e, yani anladınız mı? İşte böyle yani yüz yıldır bu şekilde bu korkuları korktukları için bu şekilde şey yapıyorlar. İnsanları yıldırtmaya çalışıyorlar. Peki arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüyorsunuz durumları. Ee, şey yapalım, e, beğenelim, bildirimleri açalım. Ee, ondan sonra e, usturuplu yorumlar yazalım ki e, bilen bilmeyen anlasın arkadaşlar. Yani bu devran bu şekilde sürmez artık. Bunu devirmemiz gerekiyor. Bu faşist şeyi devirmemiz gerekiyor. Yani ne derler? Ee, rejimi. Bu korkak rejimi, korkak. Kahramanı, sahte kahramanı, kanunla korunan tek ülke. Halkından korunan tek ülke. Rezilsiniz. Atatürkçü Düşünce, Ataputçu Düşünce Derneği'ymiş. Sizin de suratınıza tükürüyorum hepinizin. Hangi ilde ne kadar şubeniz varsa. Ataputçu Düşünce Dernekleri. Arkadaşlar, gördüğünüz yerde tükürün bunlara. Mahkemede görürseniz mahkemede tükürün.
Yani e, e, elinizden ne kadar ceza vermek gerekiyorsa, yani kanunlar içerisinde, anladın mı? Zarar görmeyin. Nasıl şey yapmanız gerekiyorsa o şekilde ceza verin. Bunları, bunları yaşama şansı vermeyin yani. Nefes alma şansı vermeyin. Şey anlamda değil, şiddet, şiddet anlamda değil. Mecazi olarak söylüyorum. <clears throat> Alçak herifler. İşleri güçleri yok. Onu bunu e, vatan evlatlarını şey yapıyorlar. Ay, şikayet ediyorlar. Ulan gel ölç bakalım. Ölç ölç koşe'ye. Senin sen ne kadar bu ülkeyle samimisin düşünüyorsun? E, Kemalizm karşıtları ne kadar düşünüyor? Alçak, sen bire razı olmuşsun. Onlar yirmi dört istiyor. Al da rakam, matematik rakam veriyorum sana. Tamam, kimsenin toprağında gözümüz yok ama söylüyorum sana bunu. Rakam bile büyük. Sen birle uğraşırken, birden az azla uğraşırken, sıfır nokta yedi ile uğraşırken onlar yirmi dört istiyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Alçaklar. <clears throat> Osmanlı yirmi dört milyon metrekare topraktan bir milyonun altına düşürdünüz. Ve bunu bununla tepiniyorsunuz diyorum size. Bunu anlatamıyorum. Yok mu lan bu bürokrasinin içinde bir, bir tane şöyle samimi insan, vicdanlı insan? Ne kadar vicdansızsınız lan? Ha, biriniz çıkıp demiyor musunuz bu adamla niye uğraşıyorsunuz diye? He? O savcılar, hakimler. He? İki tane videomu izleseniz ikna olursun ama anlıyorum. Siz de tehdit altındasınız. Bak İzmir sağ olsun. İzmir. E, beraat kararı vermiş. Ne demiş? Bahattin Çağdaş Ataput'u Ataput'u düşünce özgürlüğü, e, düşünce ve ifade özgürlüğü babında e, kullanmış diye. Bu kadar basit, küfür ve hakaret olarak kullanmamış. Siz bir isterken yirmi dört istiyor bir tarafta. Hadi bakın, matematik olarak bile yenik durumdasınız. Daha bir sürü size matematik olarak kriter kriter veririm yani. Neyse arkadaşlar, peki. Kolay gelsin.